Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta devam ediyoruz. Videomu aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Haydi videomuza geçelim. En son arkadaşlar ufak bir şey olmuştu. Bugün kediyle birkaç şey yapacağız. Bakalım kedi e, ilk önce evinde yok, yüzde ihtimalle köyde filan, sushici'de filan çalışıyordur yüzde ihtimalle. Bir gidip bakalım. Onun dışında bana iki üç tane posta gelmiş. Şuradaki köylülerden birisi uyardı değil mi abi? Vallahi bu köylüler de pek işe yaramıyorlar ama neyse. E, posta geldi diye uyarıyorlar. Neyse bir bakalım postamıza. Bu ne ya? Arkadaşlar bir tane iskelet kafası gelmiş. Bir tane e, yazan kedi ve yardım etme. Çok garip bir kitap. Allah Allah. Bekleyin hemen bir okuyalım arkadaşlar kitabı. iki dakika yardım et. Abi bu mesajı kötü kediden gizli yazıyorum. Kötü kedi mi? Beni ormanda bir yerde adamlarıyla hapis tutuyor. Hapishanenin yerine gelirsek seni köyün sonunda bir mağaraya gideceğiz diye topraklar ile uzun bir kule oluşturmuştun. Oralarda bizler de ama dikkat et, kötü kedinin çok fazla adamı var. Ee, kedinin dediğinden bir şey anlaşılmadı ama yüzde ihtimalle kötü kedi kediyi kaçırmış bu bölümde, bakalım. Be- benim bir tane topraklarla uzun bir yer çekmiştim de kırdım ben onu sonradan arkadaşlar. Size göstereceğim de onun yerine. Ee, şimdi gelirsek bu yalan olabilir birin, birinci sebep olarak. İkinci sebep olarak benim üstümde hiçbir şey yok. Ee, bir gidip bakalım arkadaşlar, tamam mı? İlk önce bir gidip e, şeye bakacağız. Zırhlarımıza bakacağız ki öyle bir hazırlık yapalım. Aniden kötü kedi falan çıkabilir önümüze. Şimdi arkadaşlar buraya geldik, tamam mı? Kanalda topluluk yapmıştım. Ee, şu iki zırhı koymuştum. Bir tane Netherite zırh, bir tane de şövalye zırhı koymuştum. Ben en son baktığımda şövalye zırhı seçilmişti. O yüzden şövalye zırhını alıyorum. Ee, tamam mı? Şövalye zırhını seçtim. Ee, inşallah beni korur bu bölümde. Neyse şunları hemen bir giyelim arkadaşlar. Aa, bu arada yanlışlıkla halıyı kırdık. Bir şey olmaz. Şuraya yerleştirelim hemen. Aa, bu arada ateş koruması da verdi ekstrada. Magnus çekici varmış bir de bunun. Tamam. Şimdi şövalye zırhını aldık ve yola koyuluyoruz arkadaşlar. Ee, benim toprakta çektiğim yer neresiydi biliyor musunuz? Bakın şimdi. Ee, şuraya gizli, tamam, gizli yerimizden çıktık. Ee, şimdi hemen gidelim yavaş yavaş da. Benim toprakta çektiğim yer burası hep ağaç oldu. Şimdi hatırlayamayabilirim çünkü orayı kaldırdım ben.
Hemen bir gidip bakalım. İnşallah kötü kedi falan çıkmaz yolda falan. Bir gidip bakalım yavaş yavaş. Buraya hep ağaç birliği gitti, ağaç dikti falandır filandır. Köye bildiğiniz gibi ağaç birliği gelmiş. Köyün dışında da faaliyet gösteriyorlar ekstradan. Bekleyin şimdi, benim burada da olabilir aslında, biliyor musunuz? Nerede? Be, biz bir dümdüz ilerleyelim bir ilk önce. Ee, o ne ya? Arkadaşlar doğru yere mi geldik biz? Bekleyin, şurada bir mağara olması gerek. Evet, burada bir mağara var. Ve sen kimsin abla? Neyse boş verin. Ee, arkadaşlar kedinin ismi görünüyor da. Şimdi oralarda çok tehlikeli yerler olabilir şimdi. Kötü kedinin adamları var diyor. Şimdi ayvayı yemeden bir gizli gizli bir bakalım şuraya, bir araştıralım. Aa, bir bakalım. Şu araziye de bakalım. Adam filan çıkarsa ayvayı direkt yeriz. O yüzden şöyle bir araştıralım. Oo, yaprağı olmayan ağaçlar, Herobrine olayı. Ee, Nether filan, iskelet kafaları. Ee, bunlar yüzde ihtimalle kötü kedinin öldürdüğü kurbanlar filan olabilir yüzde ihtimal tahminim. Neyse bekleyin, buranın en fazla bir açığı olabilir ve oraya tabelalar var. Bakın bekleyin bir dakika. Burada da sönmüş ateşler. Yüzde ihtimal burada, burada, buralarda da ateş vardır da. Bekleyin şimdi. Aa, şuradan bir çıkalım. Aa, bekleyin, buradan da gidebiliyor, gidebiliyoruz ama buradan tuzak olabilir mi? Yok, burada merdiven var direkt. Bekleyin şimdi şuradan bir gidip bakalım. Buradan gidersek lav var direkt, tamam mı? O yüzden buradan gideceğiz. Evet bakın buraya açıklık bırakmış. Gördüğünüz gibi. İnşallah ölmeyiz. Hadi bakalım kediyi koruy- koruyabiliriz inşallah. Oo, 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 içeride bayağı adam var, size söyleyeyim. Bekleyin şu tabelaları okuyayım. Miyav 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 miyav. Oha, bir sürü miyav yazmış. Özel mülk girilmesi yasaktır. Kötü kedi Türkçe biliyor muydu ya, neyse. Gelin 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 gelin. Arkadaşlar içerisi şu anda cayır cayır yanıyor da. Bekleyin ben gireceğim şu an. Allah gel. Gel sen gel gel. Arkadaşlar ben giriyorum. Allah. Allah arkadaşlar. Ee, öleceğim gibi. Oh. Arkadaşlar kurtulduk da benim elimdeki kılıç kırıldı. Bekleyin bir dakika. Uh, arkadaşlar ne kadar çok fazla adam vardı içeride. Neyse bekleyin şimdi kılıca gelirsek. He tamam tamam. Çekicim buradaymış. Kayboldu sandım da daha demin. Şimdi içeri gireceğim ama bayağı bir adam var. Bir de kedinin ismi oradan görülüyor gördüğünüz gibi. Kedi. Kediyi yüz ihtimalle bir yere tıktı da bekleyin şimdi. Burada başka adam var mı? Bekleyin. Yemeğimizi yiyelim ilk önce. Yavaş yavaş gelelim çünkü canım çok az. Ee, burada birisi yok şu anlık. Kediye iyice yaklaştık gördüğünüz gibi. Bakın ismi iyice görünmeye başladı. İçeride biri var mı? Var. Oo, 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 arbelet çekti. Bekleyin şimdi. bir, iki, üç. Neredesiniz? Gelin.
Arkadaşlar, arkadaşlar öleceğim. Arkadaşlar. Ee, ben öldüm. <laughs> Arkadaşlar daha deminki neydi ya? Bir sürü o- okçular vardı. Pillager'lar vardı. Ne oldu ya orada daha demin? Anlam veremedim ama e, bir tekrardan gireceğim bakalım. Öldüm ama geri geldim bir şekilde, merak etmeyin siz beni. Şuradan bir gidelim hemen, bir yine dolaşıp gidelim de inşallah yine buralarda filan yağmacı yoktur, yoksa ayva yeriz. Kedi yardım yazmış. Geliyorum, bekle geliyorum. Beni duy- duymuyordur ama neyse şu anlık. Arkadaşlar hemen gelelim. Kediyi kurtaracağız, merak etmeyin. Kediyi bir de kötü kediyi de göstereceğim bir de. Hop öldü. Bir tanesi gitti. Güzeldir en azından. Hop arbaletli başka adamlar da var. Gel gelin gelin. Hop. Hop arkadaşlar. Arkadaşlar öleceğim. Eyvah eyvah. Bekleyin. Ölmeyeceğiz. Oh. Ee, arkadaşlar. Aa. Sen buradasın. Kedi ne haber? Aa, buraya koymuşlar. Bekleyin. Yukarıya nasıl çıkacağız? En az bir fikrin var mı? Arkadaşlar bekleyin. Eyvah eyvah, merdivenler yanıyor, bekle. Yok diyor. Bekleyin. Bir şekilde kediyi kurtaracağız, merak etmeyin de. Şu ateşi bir söndürelim ilk önce, değil mi? Ulan kötü kedi, ben sana göstereceğim var ya. Kedi kedi var ya, kediyi hapsetmek neymiş ben sana göstereceğim. Bekleyin ya, benim zırhımda ateş koruması var, doğru ya. Öl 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 öl. Öl arkadaşlar, hop sen de öl. Hop tamam, gayet kolay oldu. Şimdi bekleyin. Buralarda hep hapishaneler var da o içeriye hep kedileri tıkmış. Şimdi ne yapacağız? En ufak fikir bile bilmiyorum. Bekleyin, kediye soralım. Ne yapacağız biliyor musun? Biliyor musun? Ee, buralarda odalar var bir sürü de. Aa, bekleyin, yukarıya çıkan merdiven var bir tane. Burası kedinin hücresinindir yüzde ihtimal de. Arkadaşlar buralarda hep kedileri hapsetmiş. Ne yapacağız? Bekleyin. Kedi ee, şimdi arkadaşlar bayağı da tıkmış, baksanıza. Bu kedinin ailesi olabilir biliyor musunuz? Bekleyin neyse, kahverengi, kahverengi kapıdan gir orada. Kahverengi kapı. He burada burada, tamam burada. Arkadaşlar bir dikkatli girelim, ben buraya güvenmiyorum. Allah Allah. Ee, bir dakika, burası neresi? Arkadaşlar. Aa bekleyin. Masada kötü kedi yazıyor. Bekleyin. Burası kötü kedinin odası mı? Arkadaşlar kötü kedinin odasını bulduk da kötü kedi yok ama etrafta. Oo, zincirlere bakın.
Bekleyin şimdi. Yüzde ihtimalle kedi beni buraya uyardı. Anahtarlar burada olabilir. Bir araştıralım. Demir golemleri hapsetmiş baksanıza. Arkadaşlar bu, bekleyin bir dakika. Buralarda bir yer bir yerde anahtar olabilir, bekleyin. Kötü kediden beklenir. İlk önce bir dolaplara bir bakalım. Ne dersiniz? Şurayı bir bakmayacağım. Neyse ilk önce şuralara bir bakalım. Çünkü kedi kedi genelde dolap kullanmaz, sandık kullanır. Anahtar filan saklarken şuradan hemen bir aşağı inelim. Hemen şu sandıkları da bir kontrol edelim. İki tanesini. Ee, bir bakalım arkadaşlar yani. Bir de burada tablolar var. Hadi bir bakalım. Kötü kedi tabloların arkasına saklamıştır diyeceğim de. Yüzde ihtimalle yoktur tahminim. Ee, yukarı kata baksak anlam veremedim de birazcık hızlı olalım. Çünkü kedi hapishanede şimdi adam ge- Ee, bu ne? Arkadaşlar bu neyse, kötü kedi çok büyük bir plan hazırlıyor olabilir. Çünkü bu ölümsüz gibi bir şey. Ben bunu biliyorum. Hmm, neyse. Bunu e, kapısını açmamak en iyisi olabilir şu anlık. Neyse biz bir devam edelim. Şurada bir tane tablo var. Bekleyin. Şuraları bir araştıralım. Buralara falan saklamış olabilir. Bekleyin. Şuradan bir eğilip bakayım. Yok ya buralarda. Bekleyin şimdi. Ee, şuradaki tabloyu kıralım peki. Aa tamam tamam tamam. Buradaymış. Hemen bir gidip bakalım. beş tane anahtar var. beş tane yani şalter var. Hemen şuradan alalım şunları. Hemen kediyi kurtarmaya gidiyoruz. Bakalım. Hemen bu, bunun kapısını açmamak en iyisi şu anlık. Biz bunun kapısını ellemeyelim de şimdi başımıza bela açarız. Neyse arkadaşlar şuradan ilerleyelim. Bir tamam. Açtık. Hemen çıkalım. Oo burada da kapı var desene. Oo bekleyin. Kedi geliyorum hemen. Hop. Aa tamam. Hoş geldin. Allah. Gel kaçıyoruz kaçıyoruz kaçıyoruz. Koş. Kötü kedi gelebilir. Koş. Neredesin neredesin? Koş hadi koş. Hadi gel çıkıyoruz çıkıyoruz. Ne yapıyor arkadaşlar? Bir şeyler yapıyor. Kardeşlerin. Kardeşlerim. Kardeşlerini de mi kurtaralım? Kardeşlerini de mi kurtaralım? Ee, tamam. Şimdi bunun kardeşlerini de kurtaracağız. Bırakamayız ya. Kedi. Al sen bunu. Buraya aç. Ben de buraları açayım. Serbest bırakalım kardeşlerini. Aa tamam tamam. Hadi hadi. Kedi. Hadi biz buradan. Kedi neredesin kedi? Evet, kedi beni bırakma tamam mı? He. Şimdi gel. Gel tamam kardeşlerini bıraktık oldu mu? Gel kaçalım kaçalım hadi. Şimdi kötü kedi falan gelir de ayvayı yeriz. Hadi gel. Köye gidelim ha. Kedi. Bir daha kötü kediyle de uğraşma tamam mı? Şimdi başımıza bela falan açarsın. Arkadaşlar bu ne ya? Hapishane yapmış. Bayağı büyük bir tane hapishane yapmış da. Küçük gibi gözüküyor. Kötü kedinin odasına da girdik bir anda. Kedi şimdi burayı bir elle kıralım en iyisi. Hadi elinde blok var mıydı? E, sana bir şey soracağım. Hapishanede kapı vardı. Kapıyı, kapıları kırıp kaçamadın mı? Bir yazsın bekleyin o da. Ama hızlı hızlı bir kaçmamız lazım kedi şu anda. Kötü kedi gelebilir, bir dikkatli olalım.
Ee, neyse o bir yazsın arkadaşlar hızlı hızlı. İki taneydi. Ha tamam. Gel biz gidelim köye o zaman. Bir yerde ee, kedi, kötü kediye bir öldürme planı bir hazırlayalım. Çünkü yine bizimle uğraşabilir. Baksanıza. Kedi kedi neredesin bak. Kaybolma, dikkatli ol, gel köyümüze gidelim hadi. Arkadaşlar biz şu köye bir gidelim. Ondan sonra bir videoyu bitireceğiz. Ki kedi herhalde çok kötü şeyler yaptı bu. Değil mi kedi? Kötü şeyler yaptı mı sana? Ha evet diyor da. Bana video dışın video dışında bana anlatır ne yaptığını. Ben de size iletirim hemen. Neyse arkadaşlar, ee, şuradan bir gidelim hemen köyümüze. Geldik zaten arkadaşlar, hemen şuralarda bir yerde videoyu bitirelim. Kedi gel, videoyu bitiriyoruz. Kedi neredesin? Kedi. Kedi kedi nereye düştün sen yine? Heh tamam, buradasın kedi. Gel videoyu bitiriyoruz o zaman. Arkadaşlara bir hoşça kal diyelim o zaman. Ne dersin? Hadi gel bakalım. Ee, gel bakalım. Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkürler. Video aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Ve de hoşça kalın.